Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bütün evlere gideceğiz. Ve evleri ne yapacağız bilin bakalım. Tabii ki de her zaman gibi. Bu birinci bölüm. <laughs> Konuşamadım. Ay şaşırıp tuttu. Bu birinci bölüm. Hangi birinci bölüm? Soygunluk. Birinci bölüm. Evet. Şimdi burada malzemelerimiz var. Çuval, bomba, bir de merdivenimiz var. Şuradan hemen eve basalım. Bir tane bir sürü ev aslında yaptık ya. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu evi yaptık. Git diyelim. Hadi bakalım. Bismillah. Evet abicim şimdiden özür dilerim. Ay şurayı tuttu benim Allah. Ha tamam. Ay. Aman aman hemen banlanmamak için şunu yapalım. Burada çocuk odası ne işim var benim burada? Ay buldum bombayı. Aa, abla şey yapmış. Video açmış. Bir dakika sesini açayım. Ekmek falan bir şeyler diyordu. Bakın. Böyle. Sesi böyleydi. Ablacığım teşekkürler. Beni de banlamadığın için. Şöyle simsiyahım artık yürüyebilirim. Heh. Ablacığım yanıma gelmeyin lütfen. Abla bacakları neden dombik bu arada? Neyse. Hiç umurumda değil şu anda. Arkadaşlar ben aslında bir sürü ev soymuştum. Şimdi 3 tane ev soyacağız demiştim. Başlıkta. Şimdi bir de <laughs> soymadığım bir tane premium ev var. Nerede, nerede, nerede?
Şurada. Aa, bu değil aslında. Demek ki bu da benimle soygunculuk yapıyor. Merhaba kardeş. Senin adın ne lan? Şöyle şöyle şöyle. Tamam tamam tamam. Benim adım Mahmut. Benim adım da Mahmut. İnanmayacaksınız ama benim adım da Mahmut. Şöyle şuna koyalım Mahmutlar. Mahmutlar bu. Nerede? Heh, burada. Şöyle koyalım şunu. Koyduk Allah'ım ya. Amanin. Yanlış yere koymuşuz. Şuraya koyalım. 1, 2, 3. <laughs> Aldık. Bir dakika alamadık. Aa! Abla banlayacaksın şimdi. Ben orada rahat rahat şey yapıyorum. Sen beni banlayacaksın he. Abla banlama beni. Şurada parayı alıp gideceğim valla. Aa, almışım. Tamam. Abla siz de o zaman kapınızı açık tutmayın abicim yani. Aa. Sonra suç bende buluyorlar ya. Evet, bu ikinci <laughs> oldu. Bu ikinci.
Zeynep bağırma.
Tamam.
Ya geçin yok.
Evet.
Adamı Zeynep git.
Bir dakika. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bay bay.